Evet arkadaşlar, bugün size Trendyol'dan aldığım, Trendyol'un kendi satış mağazasından aldığım einhell 18 volt 80 tork gücüne sahip. Şurada en güçlüsü diyebilirim. Bunların alırken dikkat etmeniz gereken şey 60'lığı var, 50'liği var. Yani ne kadar güçlüsünü alırsanız o kadar şey yaparsınız. Akülü matkabımız bu. Bayağı bir ağır. Normal elektrikli matkaplardan hatta ağır bile diyebilirim. Bunu şöyle bir kenara koyalım şimdi. İçinden kullanma kılavuzu artı şöyle bir kol aparatı var. Bunu ister şöyle vidalayabiliyorsunuz.
Birazcık aşağıdan tutar mısın böyle?
Efendim?
Birazcık aşağıdan.
Tamam. İsterseniz de şu tarafa, yani sizin sağ sol kullanım şeyinize göre. Diğer özelliklerini adaptörü bataryasını takınca anlatacağım. Yine bir kullanma kılavuzu ve garanti belgesi içinde. Evet, şimdilik şeyimiz bu. Bunu kaldıralım. Ben bu aleti bataryasız aldım. Çünkü daha önce almış olduğum şarjlı tırpanla beraber almış olduğum bataryayı kullanacağım. Bu batarya 4 amperlik, 2,5 amperliği falan da var ama einhell ürünlerini kullanmak istiyorsanız en az 4 amperlik, uzun süre çalışmak istiyorsanız 4 amperlik bataryasını alın. Bu cihazın bataryalı ve takım çantalı olan şeyleri de var. 8000 küsür lira falan. Şuradan bataryanın doluluğunu kontrol ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, bataryamızı takalım. Ha, bir saniye, kutunun içinde bir de kemer aparatı olacaktı. Evet, onu da gösterelim. Şöyle bir de kemer aparatı var. Şuradan vidalayıp takabiliyorsunuz. Yine her iki tarafında da takma yeri mevcut. Böyle bir şeyiniz varsa şöyle de bir alet edevat çantanız olması gerekiyor. Ben Bosch'tan aldım. 104 parçalık bir set. Gördüğünüz gibi paslanabiliyor beklediği sürede. Ama uçlar gayet güzel. Şunlar mıknatıslı. Bunun tanıtım videosunu çekmiştim. Çeşit çeşit uçlar var. Punch seti var. Bir tane, evet, cihazımızı çalıştıralım. Şöyle bir led lambası var. Aydınlatması güzel. Bunun şurada 3 tane olanı da var. Buradan ayarlarını yapıyorsunuz. Darbesini yapıyorsunuz. Şurada da güç şeyi var. Burası iki kademeli yani. Elektronik olarak şey yapmışlar. Bu 1'de, şu 2'de, Darbeli hem vidalama yapabiliyorsunuz hem sıkma, delme. Bir tane matkap ucu takalım örneğin. Bakalım. Şöyle taktık. Bazı yorumlarda yalpalama yapıyor diye matkap ucu bir eleştiri var. Bakalım şöyle bir deneyelim, siz de görün. Çok az bir yalpalaması var. Tetikten çektiğinizde elinizi otomatik olarak duruyor. Eski matkaplar gibi değil. Akülü matkaplar gibi değil daha doğrusu. Buradan sağa sola ayarlayabiliyorsunuz. Bayağı güçlü bir makine. Kendisini hissettiriyor. Anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. Dediğim, bu arada fırçasız motor. Eski motorlara göre yani iki kat daha güçlü bunlar. Evet, güzel bir alet. Einhell'in çok ürününü aldım ben. Neler aldım? Benzinli tırpan, 36 voltluk, 35 santim palası olan hızarını aldım. Matkabı var. Hidroforu var. Başka neyi var? Şu anda aklıma gelmiyor. Bu da yakında bir de boya tabancası alacağım. Onları da sizlerle paylaşırım. Şarj süresini soracak olursanız da bu bataryanın 4 amper yaklaşık 1 saate kalmadan şarj edebiliyor. Şu da şarj cihazı. Dediğim gibi ben bunu almadım. 2600 küsüre aldım. Bunun 60'lık olanları falan 3000 küsür liraya satılıyor. Sadece bir tane kalmış Trendyol'un kendi mağazasında. Kaybetmeden almak istedim. Evet, böyle. Güç istiyorsanız dediğim gibi 80'liğini alın. En güçlüsü diye tahmin ediyorum kendi sınıfında. Başlığı da öyle atmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.